Herkese selam arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir araba bakma serüveniyle sizlerle birlikteyiz. Biz başka bir ticaretten geldik. Şimdi F otuzun içindeyiz. Birazcık da yorulduk. Arkadaş da buraya yakınmış. Onu buraya davet ettik. Bir üstümüzü başımızı çıkaralım, bir kendimize gelelim. Diğer ticaretin yorgunluğunu atalım. Ardından arkadaş geldiğinde de C L A'ya bakmak istiyorum. Bu F otuz zaten biliyorsunuz Furkan'ın. Furkan'ı almıştık İzmir'den seksen binde F otuzumuz. Ben de kendi aracım olan Kedi'yi sattım. Onun sattık videosu da yakında zaten kanalda olacak. Şimdi kendime de binmeye bir araba arıyorum. Bu C Coupe olur, C L A olur. Bakalım birçok seçenek mevcut. Kısmetse bu arabayı almak istiyorum. Ama tabii ki de biz bu işin ticaretini yaptığımız için fiyatın bize mantıklı gelmesi lazım. Bakalım fiyatta da anlaşırsak, arabada denildiği gibi çıkarsa arabayı almak istiyoruz. Şimdi biz biraz dinlenelim. Ardından tekrardan görüşürüz.
Arda bizi kırmadı arkadaşlar. Kendisi sağ olsun çok nazik bir insan. Arabasını getirdi. Nasılsın Arda?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Arda arkadaşlar nereden geliyordun pardon?
Başakşehir'den abi. Aynen.
Başakşehir'den mi geliyorsun? Tamam, çok da büyük bir yol kat etmeden o zaman.
Aynen.
Biz de çekim yapacağımızı söyledik. Arda bizi kırmadı. Kendisi de zaten TikTok'tan varsın.
Aynen evet abi.
TikTok'ta içerik yapıyor. Biz bu arabayı TikTok'ta gördük Emirhan'la beraber. Bir tane yorum attık. <laughs> Allah nazarlardan saklasın diye. Abi dedi size opsiyonlayabilirim. Dedim getirirsen güzel de bir para konuşursak neden olmasın. Yani şu aralar hoşumuza giden Mercedes modeli. Önceden biz B M W'ler işte biraz G yirmi falan o kafalardaydık.
Aynen.
Yaşın da biraz otuza yaklaşmasından mütevellit. Artık biraz daha Mercedesler hoşumuza gitmeye başladı. Bu araçlar arkadaşlar satın alındığında C L A kırk beş S'e dönüştürülüyor. Böylesi de makbul olanıdır.
Aynen.
Hani güzel de duruyor. Aracımızın normal paketi arkadaşlar C L A A M G Plus'ın bu araba.
Aynen evet.
Full gırtlak.
Full.
Gırtlak.
Ama e, çip krizinden dolayı bazı şeyler eksik arabanın içinde. yirmi ikisinde e, çip krizi vardı.
Bundan daha dolu araba var yani o zaman.
yirmi ikiden sonrasında çıkan modellerde var.
Tamam, yirmi ikinin en dolusu bu mu?
Aynen, çip krizinden dolayı en dolusu bu.
Anladım. Ne eksik?
Koltuk ısıtması eksik. E, navigasyon
Abi bu büyük eksik ya bu arada. Koltuk ısıtması olmazsa.
yani işte çip krizinden dolayı
Bu arada yani hafızalı koltuklar falan var. Isıtmalı koltuk mu yok?
aynen.
Isıtmalı koltuk olsaymış güzel olurmuş.
Garip.
Bu arabanın arkadaşlar en büyük artısı hani A M G Plus olunca çift hafıza falan var. O muhabbet var değil mi?
Aynen. Evet.
Bir de dört çeker. Arkadaşlar yani çok kuvvetli makineler değil bunlar. Bunu söylemekte fayda var. Ama ben daha önce bunu sürme şerefine nail oldum. Hiç yüz altmış üç beygirmiş gibi gitmiyor. Bunlar hani Mercedes'lerde vardır ya böyle kalıplaşmış bir Renault motorlu.
Mercedes.
Evet bunlar onlardan. Ama dört çekerleri gayet güzel gidiyor.
Dört çekerleri sağlam.
dört çekerleri gayet güzel gidiyor. İki çekerle dört çekerini ayıracaksınız burada. Gerçekten dört çekeri asfalta oturuyor. Güzel şekilde yol alıyor. Özellikle kalkışlarda sizi üzmez. Hani yüz altmış üç beygir dört çeker bir araba gerçekten İstanbul'da da yeterli bir araba. Araba dışarıdan da baktığınız zaman yakışıklı bir araba. Arada bir para konuşmadık herhalde değil mi?
Ya konuştuk da mı geldin?
Yok, henüz henüz konuşmadık da.
Ha. Aman bir ticaret yapalım. Normalde biz TikToker'larla çok ticaret yapamıyoruz. Ama yapalım inşallah.
Yapalım. Ya zaten ben de satmayı düşünüyorum. Bir ay sonra ülke dışına gideceğim.
Ne alacaksın?
Yabancı plaka getirmeyi düşünüyorum.
Var mı öyle bir vatandaşlık tarzı bir şey mi?
Aynen, çifte vatandaşlık bulunuyor.
Ha.
Ya yabancı plaka güzel bir şey düşünüyorum ya.
Ya bunu satıp ne yapacaksın? Ferrari falan getirsin herhalde.
Ya B M W'ye geçeceğim büyük ihtimalle, aynen.
B M W'ye mi geçiyorsun? Bunun parasına bu arada Ferrari getirilir mi demeyin, getirirsiniz. Dur bakayım, dolarla çarptım.
Getiriliyor.
Yani çok Ferrari Ferrari getiremezsin ama Ferrari logolu bir şey getirirsin.
Ya aynen getirirsin, o geliyor.
Ya çok mantıklı tabii, ne diyeyim ya. Keşke biz de alabilsek. Yani biz de yüz bin euro para verirsin.
Ya,
yüz bin euroya ne alırsın? G alırsın. Güzel bir G alırsın.
ya bir tanesini kendine alırsın, iki tanesini de.
Ya o muhabbetlere çok girmeyelim. <laughs> Kanalda hazır selametle devam ediyorken. Ama yüz bin euroya dışarıda Ferrari alabilirsiniz. Doğru.
Aynen.
Evet, aracımızda on dokuz jantlarımız var arkadaşlar. Lastikler arkadaşlar sıfır gözüküyor. Büyük ihtimalle yenilemişsin çünkü iki senelik lastiğe benzemiyor. Doğru mu?
Ha, evet doğru. Bir ay önce yenilendi.
Ne zaman değiştirdin? Bir ay önce mi değiştirdin?
Aynen.
Ama aynı markalar almışsın. Paraya da kıymışsın lastikte.
Ya yol tutuşu iyi olsun yeter benim için.
Lastik çok önemli.
Evet gerçekten.
Ya bir de dört çeker arabalarda falan zaten arabanın o performansını hissetmek için lastikten kaçmamak lazım. Doğrusunu yapmışsın. Bak burada zaten turbo formatikte yazıyor. Yani turbo biraz şov da formatik var.
Aynen, formatik var.
Yani turbo hani yerseniz turbo. Şimdi bu arabada siyah çok dolgun duruyor.
Hı hı.
Siyah çok güzel duruyor. Yani bizim de baktığımız ilan, bu arabaya bakıyorduk ilanlarından. Sen bize ulaşmadan önce. Siyahına baktık hep. Siyah daha güzel duruyor. Kırmızısına da tabii kırmızı olsun. Kırmızılar bir tık daha piyasada arkadaşlar yüz bin lira koyuyor.
Hı hı.
Bunu da söyleyeyim.
Aynen, aynen öyle.
Hani yüz bin lira daha pahalı kırmızıları. Onlar da bambaşka duruyor. Onlar da çok güzel duruyor. Ama bu renkte senin o siyah eklentilerinle beraber çok güzel olmuş.
Siyah eklenti yakışıyor ya.
Hani bu gri bir renk ama siyahla beraber yakışmış mı? Evet yakışmış. Benim hoşuma gitti. Bakın şurada arkadaşlar dönüşümümüz de var. Altta bir tane difüzör eklentimiz var. Bu. Bunlar para mı?
Para.
Para değil mi?
Evet.
Ne kadar para?
Yani ben bir yıl öncesine kadar yaptırdığımda sekiz dokuz verdim. Şu an aynen.
Sadece difüzöre mi? İyi vermişsin.
Şu an on iki gibi fiyatları var.
Pahalı ya.
Ha, yaptırdığın yere göre değişiyor.
Hani yazını da koymuşsun, güzel. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Elektrikli bagajımız yok. Hani bu arabalarda bence konulması lazım. Bu arabalara yani başlangıç olarak iki bin yirmi iki olduğu için iki milyon paralar yazıyorlar. Hani iki milyonluk bir arabada elektrikli bagaj olsun mu? Bence olsun. Bir de Mercedes ile. Hani şu muhabbet benim çok hoşuma gitmedi açıkçası. Ama bagajı hani beklediğinizden büyük. Hani bu arabada böyle bir şey var. Bagaj beklemiyorsunuz çok fazla. Biraz daha sportif duruyor diye. Ama bagaj gerçekten bir bir Passat'ın bagajı kadar rahatlıkla var.
Ya dört valiz rahat sığıyor.
Biz hani yine Passat ölçerimizi yapalım.
Aynen.
Çünkü herkes bir Passat almıştır veya kullanmıştır.
<laughs> Evet.
Yani Passat ölçerinizden her türlü bir Passat bagajı var arkadaşlar. O konuda bagajdan da bir sıkıntınız yok. Ama şu muhabbet yani olması lazımdı. Bakın arkadaşlar şurada puntolar falan, fabrikanın çokomastikleri harika duruyor. Bu araba hatasız boyasız değil mi?
Hatasız boyasız.
Ama Aman hatalı boyalı olmasın. Çünkü bu arabanın belli bir kesimi, tabii ki de dönüşümler için söylemiyorum, kadınlar da alıyor.
Aynen öyle.
Kadınlarda boya takıntısı daha fazla. Ben anlayamadığım bir piyasa argümanı var. Normalde eşinize yanlış anlaşılmasın da eşine, kız arkadaşına ya da birine araba aldığın zaman bir iki parça boyasını alırsın ki zaten kadınlar vuruyor.
Evet. Daha çok kullanılıyor. Aynen.
Ama abi kadınlar yok benim arabamda kaza olmasın. Lan, <laughs> müthiş. Bir de benim arabam kırmızı olsun. Benim arabam otomatik olsun. Kadınlar araba konusunda yetişmek gerçekten daha zor artık.
Çok sıkıntı, aynen öyle.
Erkekler abi diyor motor olsun, şanzıman sağlam olsun, gidelim.
<laughs>
Sıkıntı yok. Bu arada nasip olursa plakayı almayı düşünür müsün? Yani plaka bizim için de özel de Ali Emirhan, A E ya da E A Games.
Ya ben, valla ver, veririm büyük ihtimalle.
<laughs> Verirsin değil mi?
Çünkü daha işime yaramayacağı için yabancı plakaya geçin.
Adın Arda özel değil mi bu plaka?
Aynen.
Arda so sonunda da belki başka bir şey vardır.
Aynen.
Yani güzel. A E plakayı kaça aldın?
beş altı idi ya aldığımda.
Ucuz mu o kadar ya?
Aynen, çok ucuzdu. Aldığımda ucu- ucuzdu.
Bizim plakacı bizi koparıyor galiba. <laughs> Şu an işte K T'ye üç harf, sonda iki sayı, bir tane kalmıştı. yetmiş beş bin lira dedi.
Oo,
Arabaya koyacaktım, yetmiş beş bin lira da plakaya vermem. Ama şimdi üç sayıya geçmiş, biraz daha ucuzlamıştır diye tahmin ediyorum.
olmaz.
Plakacıyla bunları tartışacağız. Arkadaşlar araba genel olarak güzel duruyor. Ben bir yandan da çiziği falan var mı diye bakıyorum ama arka çamurlukta, yani çamurluk değil mi bu, arka tampon. Arka tamponda bir nazarlığım var.
Nazarlık, evet.
Bir arabayı sürtmüşüz galiba çünkü boyanın birazını bırakmışız. Bir de genişçe devam ediyor yani tampon boyu. Onun dışında bir şey var mı bahsetmek istediğin?
Ön çamurlukta hafif bir göçüntü vardı. Konvoyda oldu.
Burada mı?
Aynen. Burada zaten P P F olduğu için çizik sıkıntı olmaz P P F'li.
Hı hı.
Ön tampon zaten dönüşümden dolayı değişen olduğu için onda çok sıkıntı yaratacağını zannetmiyorum.
Tamam. Bir kaputu açabilir misin sen o zaman?
Tabii ki.
Bakalım. Bu arabanın önünü de inceleyelim arkadaşlar. Önümüzde tabii ki de tamponumuz değişmiş. Panjurumuz değişmiş. Öne bir tane lip koymuşuz. Arabayı basmamışız ama.
Zaten sürtüyor stok hali. Hiç basmaya gerek yok.
En iyisini yapmışsın biliyor musun? Amortisörlü kaput. Bu arada arabayı en azından bu arabalar fabrikadan yanlış hatırlamıyorsam dört ya da beş santim daha alçak çıkıyor diğer Mercedes'lere göre.
Aynen öyle. Evet.
Hani çok da fabrika verisi göremezsiniz bu kanalda ama sanki böyle bir şey bir yerden hatırlıyorum. dört ya da beş santim bu C'ler, C L A'lar ya da C kupeler alçak çıkıyor fabrikadan.
C L'lardan
O yüzden doğal bir basıklığı var. Şasi yere yakın bu arada. Hani şey basmıyorlar. Herhangi bir yayda amortisörde oynama yok.
Hiç yok.
Yine konforun aynı.
Aynen yok.
Şasi bir tık daha yere yakın. O da daha güzel görünüyor.
Görünüyor. Yani.
Onlar da biliyor daha güzel göründüğünü ama işte konfordan bozmadan bu kadar yapabiliyorlar.
Yapmaya gerek yok ekstradan.
Bu arkadaşlar Renault'un bir üç turbolu benzinli motoru. Motor hacmi küçüktür ama açıkçası verimli bir motor. Hani yakıt olarak verimli motor.
Verim.
Zaten Mercedes'te yani Renault ile beraber çalışmasının, motorla çalışmasının başlıca sebepleri biraz yakıt verim konusu. Hı hı. Renault bu işi yıllardır zaten çok iyi yapıyor. Mercedes'te şasiydi, iskeletti. Bunları yıllardır çok iyi yapıyor.
Aynen öyle.
Hani bu sayede iş ortaklığı. Ben hani bunlar Mercedes değil ya falanlara hiç katılmıyorum. Bence bunlar da gayet Mercedes. Verimli bir motor var içinde. Kötü bir motor asla değil.
Kötü.
Kendini kanıtlamış bir motor. Ben açıkçası beğeniyorum. Yakıt performansı olarak da ne yakıyor bu?
Kullanımına bağlı.
Sen ne yakıyorsun?
Ortalama kullanıyorsan ben on iki on üç yakıyorum gerçekten.
Sen ne yaptın güzel kardeşim? Verimli diye anlatıyoruz be.
<laughs> Sakin gidişimde yedi sekiz dokuz aynen.
Yani yedi sekiz dokuz yakmaz daha. on iki ne yaptın ya?
Az yakıyor zaten.
Ya <laughs> sürekli ay, tamam, bu arabayı zorlamayacaksın ki.
Ya küçük hacimli motor olduğu için ne kadar zorlarsan aynen.
Zorlayacaksan bunun C coupe al, iki sıfır C üç yüz coupe al, onu güzelce zorlarsın.
Ha.
iki yüz kırk beş beygir, onlar da ne güzel zorlanır var ya.
Onlar da güzel gidiyor.
İşte onları zorla, bunları zorlama. Laf arasından zaten arabanın arkadaşlar işte şasisine, podyesine, direklerine, kaputuna, çamurluğuna baktık. Hani bunlarda da bir işlem gözükmüyor. Arabanın zaten kazasız olduğu duruşundan, her halinden belli. Normalde çevirme arabalarda siz yine bir ön yargıyla yaklaşın. Patlatıp çeviriyorlar genelde. Lan hazır tampon falan silindi, gidelim de şu tamponu alalım diye.
Aynen.
Ama bu keyfe keder çevrilmiş bir araba. İşçilik de güzel yapılmış. Bakın bu tampon falan yerinden çıkartılmış ama güzel de takılmış yani. Okey, motordan başka bir şeye bakmayacağız. Ama amortisörü bir tık... Ha tamam. Ben esnetememişim. <laughs> Özür dilerim. Araba genel olarak güzel duruyor. Yani bu arabada bizim için hani herhangi bir eksi yok. Sadece hani fiyatla alakalı anlaşmamız lazım. Fiyat konuşmadık. Sağ ol, sen de hani bizi kırmadın geldin. Şöyle bir şey, bir tık uygun bir fiyat almamız gerekiyor ki hani biz de bu arabadan kar edelim. Biliyorum ki hızlı satacak bir araba.
Hı hı.
Neticede hatası boyası Mercedes eşittir satar yani. Hani böyle bir alakalı bir durum var.
O doğru.
Hani senin de piyasada satabileceğini biliyoruz. Sen insanlarla uğraşma diye. Çünkü gelir adam, aa burasında bu var, arkadaki çiziye bile laf eder.
Hı hı.
Farklı bir muhabbet. Hani uğraşmak istersen evet, biz alacağımız paradan daha yüksek paraya satabilirsin. Bak bunu da söylüyorum.
Evet.
Ama eğer uğraşmak istemezsen, vereceğimiz teklif de hoşuna giderse biz senin yerine uğraşırız. Bu şekilde zaten para kazanıyoruz. Yani bunları da söyleyeyim. Araba genel olarak bizim hoşumuza gitti. Bir içine yürüyenine de bakalım.
Tamam.
Sen de sağ olasın, arabanı bize getirdin.
Rica ederim. Ne demek?
Ee, onun dışında da başka bir şey yok. Videoyu bölüyorum arkadaşlar ama merak etmeyin, sizlerin menfaatine şeyler konuşacağım. Bildiğiniz gibi ayakkabı satışımız devam ediyor. Yepyeni modeller ekledik ve bütün numara stoklarımız güncellendi. Birbirinden farklı kışlık mod modelleri ve lüks markaların modellerini artık Burjuvazi Store'da bulabileceksiniz. Ayağımda giydiğim gibi klasik modellerin satışı elbette ki devam ediyor. Klasikler ölmez arkadaşlar, sadece şekil değiştirir ve yepyeni B M W serisini özellikle sizler için getirdik arkadaşlar. Arabacılara özel yeni Air Force B M W serisi farklı renkleriyle sizlerle beraber olacak. Bunlar size gösterebildiklerimiz, gösteremediğimiz onlarca model daha açıklama kısmındaki linkte. Siz de dilerseniz hemen siparişinizi verebilirsiniz. Üstelik beğenmezseniz paranız aynı gün içinde iade arkadaşlar. Küçük burjuvazi garantisiyle alıyorsunuz. Bunu her zaman aklınızın bir yerine oturtun derim. Üstelik asla bir kere giyip de kenara koyacağınız ayakkabılar değil. Ayağımdaki ayakkabıları yaklaşık sekiz aydır giyiyorum. Gördüğünüz gibi yeniliğinden ve diriliğinden herhangi bir şey kaybetmedi. Hepinize keyifli alışverişler diliyorum. Şimdi gelin videoya devam edelim.
Ne haber Arda, nasılsın?
Ya abi sen nasılsın?
İyi çok şükür. Şimdi Arda'yı TikTok'ta gördüm. Şimdi orada da bir algoritma var. Böyle arabalara baktığın zaman iki video beğeniyorsun. Hemen <laughs> sürekli bu arabaların aynısını çıkarıyor. Arda'nın arabasını da gördüm, beğendim. Zaten yorumlaştık, konuştuk sosyal medyadan.
Aynen öyle.
Bugüne sözleştik. Arabasına bakmak nasip oldu. Aslında bu arabanın kırmızılarına falan bakıyordum. Çünkü Mercedes dediğin zaman bir klaslık bekliyorsun. Böyle siyah ağırlığı bekliyorsun. Ama bu C L A'lar biraz daha spor durduğu için kırmızılarında falan daha büyük patlama yapıyor.
Aynen öyle.
Renk olarak güzel patlıyor. Ama senin dönüşümünü beğendim. Biraz da videoları çekiminden de etkilenmiş olabilirim. Orada güzel beğendiğim videolar oldu. Araba buraya gelince de gerçekten beğendik.
Güzel tadında bir dönüşüm. En çok etkilendiğimiz de zaten hatasız, boyasız, sorunsuz olmasıydı.
Hı hı.
Arabanın kilometresi neydi?
E, altmış bin yeni bakıma girdi zaten.
Hı hı.
Sonraki bakımının da önceden fiyatı ödendi. Sonraki fiyat, bakımı da ucuza, yani beleşe gelecek açıkçası.
Hı. Anladım.
Ya, aynen.
Mercedes'te öyle bir muhabbet var. O ne? Neyi pazarlıyorlar yani?
E, işte bir dahaki sonraki bakımı şimdiden ödemeyi yapın. Bir dahaki zamdan etkilenmeyin.
He, anladım.
Aynen o muhabbet.
Ne kadar ödedin?
E, on beş civarı.
İki bakım otuz mu?
İki bakım otuz.
otuz, anladım. Garanti mevzusu ne? Mercedes özelinde.
Garanti e, normalde bunlarda iki yıl garanti olduğu için belirli bir miktar daha senden para alıyorlar.
Hmm.
üç yıl daha uzatıyorlar. Toplamda beş yıl garantin oluyor.
Anladım. Araba yirmi iki model, yirmi yediye kadar garantisi var o zaman.
Aynen, aynen, aynen öyle.
Onun için ne kadar aldılar?
Garanti aslında o kadar fazla değil. beş bin lira falan aldılar.
Allah Allah.
Çok ucuz.
beş bin lira için üç yıl muazzam bir şey yani. Her markada keşke olsa. Mercedes'te de düşününce güzel yani, ama bu arabanın beş yılda bir sıkıntı açacağını düşünmüyorum. Motor zaten Renault'un güzel bir motoru. Arabada zaten Mercedes kalitesi ama her türlü kendini güvene alıyorsun.
Aynen öyle.
Yani kul yapımı sonuçta, belki bir şey olur eder. En azından ustayla uğraşmadan aldığın yere götürüyorsun, orada da hallediyorlar. Bir de arabanın içine bakalım. Bu arabada zaten hani zaten kup bir görüntüsü var ama dört kup, yani Gran Coupe gibi düşünebilirsiniz. Arkalar biraz daha basık. Zaten baş mesafesini de göstereyim. Çok fazla aileye uygun arabalar değil. Zaten spor otomobil olduğu için tavan mesafesi şu şekilde. Benim kafam değiyor şu anda saçlarla birlikte. Diz mesafesi yeterli aslında. Yani dört kişilik binilebilir bir araba. Yani normal kuplar da zaten bu şekilde biniyorsunuz. Sadece ekstra kapısı var bu arabanın. Ama beni en çok etkileyen bu arabaların içi. Ön tasarımına bayılıyorum. Direksiyon A M G olması, yani bu klima menfezleri falan ve Command ekranla birlikte güzel bir uyumu var. Ama bu koltuklar çok rahatsız. Spor koltuk. Bunu kime göre yapıyorlar? Arda sana göre yapıyorlar galiba.
<laughs> Evet.
Kaç kilosun?
Ben altmış iki kiloyum.
altmış iki. Senin üstüne otuz ekleyince bir yarın kadar daha varım.
Evet.
Yani bu koltuklarda bir sağ sol böbrekten bir bası oluyor. Şöyle bineyim. Arda belki çok fazla rahatsız olmaz ama ben bindiğim zaman direkt oradan bir yandan basıyor. Türk insanı için uygun değil. Biz genelde <laughs> göbekli insanlarız. Bizim böyle bir topluluğumuz var yani göbekli insanlar olarak. Bunlar hafızalar var. Senin kol sana mı ayarlı şu an?
Aynen. Bana ayarlı, evet.
Şuradan da koltuğu ileri geri ayarlayabiliyorsunuz. Elektrikli koltuklar var. Sonradan Burmester kapak takılmış ama ses sistemi yok. Bunlar ışıklı detayları güzel bir ambiyans katsın diye. Şöyle aracın anahtarını göstereyim. Yeni yıllardaki Mercedes anahtarı. Yedek anahtarı duruyor mu?
Duruyor.
Tamam, yedek anahtarı da var. İstersen gel bir sürüşüne bakalım arabanın.
Tamam.
Aracımızın içine geçtiğimizde zaten direksiyonlarda bir ekstra pedal shift'ler yapılmış. Sonradan kırmızı detaylı. Biraz daha sportif gözüksün diye. Bu direksiyonu çok seviyorum. Şu özellikle krom detaylar, üstündeki tuşların kullanışı olsun. A M G yazısı, alttan spor kesik. Command ekran zaten ayrı bir olay. Tamamen büyük bir ekran. Burada çoğu şeyi kontrol edebiliyorsunuz. Kablosuz CarPlay var değil mi?
Kablosuz CarPlay yok.
Kablolu mu?
Aynen kablolu.
O yüzden. Ama şimdi şeyler var ya. Kabloluları kablosuz'a çeviren.
Aynen var.
Ufak iki bin liralık bir aparatla halledebiliyorsun. Şöyle klima menfezlerini göstereyim. Mercedes'lerden zaten biliyorsunuz bunların içinde de ambiyans var. Bunlar gece çok güzel oluyor. Zaten torpido, kapı döşemeleri Hepsinde ilerliyor. Bir arabamızın sürüşüne bakalım. El frenimiz burada. Mercedes'in zaten koldan vites, G-Tronic. on dokuz jantlar var arabamızın üstünde. Konfor olarak seni rahatsız ediyor mu? Nasıl şehir içinde kasisler falan?
Çok bir fark görmedim on sekiz inçten sonra ya. Çok rahatsız etmiyor.
Ya değil mi? Zaten orijinali on sekizde geliyor A M G'ler.
Aynen.
Bir tık büyütmüşsün. Ama on dokuz canını alıyor sanki biraz ya.
Bir tık alıyor.
<laughs> Bir tık alıyor aynen.
<laughs> Evet.
Çünkü yaylanma mesafesi kalmıyor. İncede bir yanak lastik var araba spor dursun diye.
Aynen öyle.
Bu arada ön cam çok sanki yatık.
Biraz baskı hissediyorsun değil mi?
Baskı hissediyorsun değil mi?
Evet.
Yani ön camın bir arada mesafesi yok. Sanki böyle kafanıza düşecekmiş gibi. Çok spor keskin hatla yapmışlar.
Ya zaten bu araba dört kapılı kupe diye geçtiği için, biraz basık olduğu için.
Hı hı.
Ya normalde bu araba zaten kupe diye geçiyor ama dört kapılı kupe.
Evet. Gran Coupe.
O yüzden öyle.
Bulgaristan'dan almayı düşünüyorsun?
Ya Allah izin verirse bir tane B M W <laughs> düşünüyorum.
M sekiz mi? <laughs> M aynen.
M.
Orada M serisi gelir zaten bu paralara.
Aynen öyle.
Burada bir üç benzinli Renault motorunu binerken <laughs> orada M motor alabiliyorsun. M B M W alabiliyorsun. Bu arada harbi dört çekerin etkisi var. Bak küçük hızlarda bile var. Belki yüksek hızlarda otobanda her araba eşittir. Virajlarda belki sadece o farkı hissedersin ama kısa mesafede bir arabanın dört çektiğini daha kolay hissedebiliyorsun.
Evet.
Çünkü dördünün itmesiyle ikisinin itmesi arasında çok fazla fark var. Bir de bu önden çekiş olduğu için ön bir çekecek, arka onu ayak uyduracak uzun bir olay ama dördü birden ittiği zaman hissediyorsun onu direkt arabanın içinde sürerken. Bu araba zaten o yılın en full arabası. A M G Plus dört Matic. Ya arabanın ismini söylerken zaten bir gün geçiyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Araba dolu dolu bir araba olduğu için.
Biraz uzun.
Şuradan geri dönelim. Bir de geri görüş kamerasına bakalım. Geri görüş kamerası kalitesi de güzel bu arada. Ya ama bu işte her zaman söylerim, G yirmiye bindiğimiz için B M W biraz daha kaliteli ve büyük yapıyor ekranı. Ama Mercedes'inki de güzel bir seviyede yani. H D en azından. <laughs> Bu geri görüş kameralarını yapamıyor Japonlar. Onlar da yani çok saçma sapan bir şey.
Gerçekten.
dört yüz seksen p galiba. Tüm Japonlarda öyle. Honda'da da öyle, Toyota'larda da öyle. Muayenesi ne zaman bunlarda?
Muayenesine bir yıl kaldı.
Bir yıl.
Yok. Gerçi ben egzozdan men olduğum için birkaç ay önce.
Bir daha mı yaptırdın?
Aynen.
O zaman yeni.
Yeni daha.
Egzoz mu vardı arabada?
Egzoz vardı.
Ee, yakalandın.
Yakalandık.
Ehliyet muhabbeti oluyor mu egzozda? Araba bağlanıyor.
Ee, araba bağlanıyor.
Yeni muayeneye gidiyorsun.
Ceza puanını etkileyen bir şey olmuyor. Muayeneye gidiyorsun.
Anladım. Cezası ne?
Çıkıyorsun. Cezası, para cezası. Bir de trafikten men.
Fiyat ne?
altı bin lira.
Aslında fiyat çok caydırıcı değil bence.
Aynen, çok caydırıcı değil.
Yani mesela Drift gibi değil. Drift şu anda otuz iki bin lira.
Ya beni caydıran tek şey şuydu. Beni gidip uğraştırıyor. Ben çok uğraştırıyor halletmesi.
Hmm, otoparka git, arabanı al, para öde, tekrar muayeneye git.
Aynen, aynen öyle. Ya aynen.
Uzun bir serüven.
Ondan soğudum. Sattım egzozu da zaten. Legal ta- takılıyorum artık.
<laughs> En iyisi boşver. Egzoz zaten çevreye zararlı. Mesela şu anda sitede gidiyoruz harıl hurul.
Aynen öyle.
İnsanları rahatsız edecektik. Egzoza karşıyız.
Evet, aynen öyle. Sadece pisti açarız.
Aynen, sadece pisti açarız gerekli yerlerde. on dokuz jant olmasına rağmen direksiyon yumuşaklığı falan etkilenmemiş. Hani konforda bir tık etki var ama o da spor otomobillerde süspansiyonlar biraz daha sert oluyor ve araba şasisi düşük olduğu için onu hissediyorsun.
Hı hı.
Ben çünkü kediye bindiğim için takır tukur <laughs> geziyor Şu anda. Buna binince biraz aşağıda geziyormuş hissi uyandırdı bende. Ama bu direksiyon yumuşaklığı olsun, manevraları olsun çok kaliteli. Arabayı da beğendik. İnşallah fiyatta anlaşırsak da almak isteriz.
İnşallah.
Evet Arda, geldik pazarlık kısmına. Arabanı biz beğendik. Benim kişisel zevkim için okey ama oynanmış arabaların da bir raconu var biliyorsun ki piyasada çok fazla tercih edilmiyor.
Evet.
Oynayacak adam da oynanmamış alıp ben oynayayım istiyor. Çünkü bu bir erkek terapisi biliyorsun.
Aynen.
Araban oynanmış, güzel olmuş ama ben de bu işi yapıyorum. Piyasa biraz durgun. Kendimi korumam lazım.
Hı hı.
Biliyorsun zaten bizim işi gücü.
Evet.
Yani bunun gereklilikleri var. Hani alabileceğimiz fiyatı sana söyleyeyim. Kafandaki rakam ne bilmiyorum. Abi kardeş ilişkisi olarak geldik, baktık. Güzel bir vakit geçirdik. Arabanı da beğendik, açık konuşayım. Kendimi alacak olsam alırım ama ticaretini yaptığımız için belli başlı şeyleri düşünmem gerekiyor. Çünkü iki milyon üstünde bir para bağlayacağız.
Aynen.
Bunu değerlendirdiğim zaman da ya bize yarayacak rakam iki milyon yüz elli gibi.
Yani şimdi abi şöyle söyleyeyim, ikinci ellerinde zaten o rakama patlakları satıldığı için o rakamı hiç düşünmüyorum, aklımda bile kurmadım.
Bir şey olmaz, üç bin euro aşağısı olsun yani.
Ya, yani <laughs>
üç bin eurodan kim ölmüş yüz bin liracık?
şimdi ben de ülke değiştireceğim için aklımda bir araba olacağı için yani güzel bir ticaret yapmak istiyorum.
Senin düşündüğün rakam ne kafandaki?
Benim düşündüğüm rakam iki milyon üç yüz elli idi.
Hmm.
Yani ortasında anlaşabilirsek çok güzel olur. İkimiz de mutlu ayrılmış oluruz buradan.
Şimdi Arda, egzozdan bağlanan arabalar otoparkta yatmış oluyor. <laughs> O yüzden arabanın eksileriyle de bakmak lazım.
Evet.
Hatasız boyasız arabada pazarlık yapmak da çok zor oluyor. Yani şurası boyanacak, şurası yapılacak gibi bir şey yok. Araba belli. Bu arabanın sıfır fiyatı üzerinden ikinci eli belirleniyor. Çünkü yeni bir araba. Bu arabanın sıfır fiyatı da iki milyon dokuz yüz elli bin lira. Yani üç milyon diyebiliriz. Araban ikinci eli olduğu için belli başlı bir düşüşü var. Sen de altı yüz elli bin lira gibi bir düşüşle iki üç yüz elli diyorsun.
Aynen.
Ben de hani bana yarayacak fiyatı söylüyorum. iki milyon yüz elli. Eğer düşünürsen sen yine değerlendir. Belki ilana koymak istersin, satmak istersin. Orada bir değerlendir. Hani bize gelecek fiyatı çünkü iki milyon yüz elli. Ya benim satabileceğim rakam da iki üç yüz elliye bu arada bu piyasada gidebileceğini düşünmüyorum. Ben bile o fiyatı satamam. Yani arabanın eder rakamı iki iki yüz elli civarında. Hani benim masraflarımı çıktığım zaman iki yüz elli gibi geliyor bana da. iki üç yüz elli bu piyasada bile çok Arda ya.
Vallahi.
Yapma. Arabanı beğendik beğendik dedik bak dört kere. Bunları sen de yakaladın.
Ama şimdi yani nasıl söyleyeyim, aynı arabanın zaten ikinci eli iki milyon dört yüze satılıyor. Bilmiyorum gelmeden ilanlarına baktınız mı bu araba?
Ya işte ilanda mı gördün o arabayı?
Aynen.
İşte o arabayı ilanda gördün çünkü satılmamış. Orada bekliyor. Ya orada aslında öyle bir mevzu var. Eğer bir araba orada yoksa zaten fiyatı uygundur ve satılmıştır. Eğer oradaysa piyasası o değildir. İlan tarihleri de önemli. Hani iki dört yüze iki üç yüz elliye bu araba şu anda ediyor olabilir ama satılmıyor. Bu arabanın satar rakamını sana söylüyorum. iki iki yüz elli. Senden istediğim rakamı da söylüyorum. Bu sonuçta iki tarafın razı olabileceği bir ticaret. Sen okey dersin demezsin. Ona göre şekil alacağız ya da düşünmek istersin. Sen nasıl istersen yani.
Ben bir düşüneyim o zaman.
Tamam o zaman Arda, senden haber bekliyorum.
Tamam.
Eyvallah. Eline ayağına ağzına sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Bizlere eşlik ettin arabanla birlikte.
Rica ederim. Ne demek? Ne demek?
Kanalımızda bunun gibi birçok araba alım, araba satım, araba inceleme videosu bulunuyor. Bizlere bir milyon yolculuğunda destek olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Biz Arda'dan haber bekliyor olacağız. İnşallah ticaret olursa da Instagram hesaplarımızda zaten Bizim bir anahtar pozumuzu görmüş olursunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere.